Bir zamanlar yemyeşil ağaçlarla dolu büyülü bir ormanda her gün aynı saatte büyük bir sessizlik hakim olurdu. Bu, orman halkının uykuya dalmak için hazırlık yaptığı zamandı. Orman öylesine büyüktü ki ağaçların tepeleri bulutlarla buluşur, yapraklar rüzgarla tatlı tatlı hışırdardı. Güneş gökyüzünde batmaya hazırlanırken gölgeler uzun uzun uzanır. Sanki tüm orman uykuya davet edermiş gibi bir hal alırdı. Ormanın derinliklerinde küçük bir baykuş olan Pufik yaşardı. Pufik'in tüyleri pofuduk ve yumuşacıktı. Kocaman gözleri ise ormanın her köşesini rahatça görebilecek kadar keskindi. Pufik uyumayı çok severdi ama bazen uykusu kaçardı. İşte böyle günlerde Pufik ormanda dolaşarak kendine uyku getirecek eğlenceli şeyler arardı. Bu gece de onlardan biriydi. Pufik gökyüzündeki ayın hafif ışığında ormanın patikalarına doğru kanatlarını açtı. Uçarak ormanın en sevimli yerlerini keşfetmeye başladı. Yoldaki ilk durağı tavşan ailesinin yuvasının olduğu küçük çimenlikti. Tavşanlar her zaman neşeliydi ama bu saatlerde birer birer yuvalarına çekiliyorlardı. Minik tavşan yavruları yuvalarına girip kocaman esnemelerle uykuya dalmaya hazırlanıyordu. Tavşanların bu esnemeleri Pufik'i de esnetti. Belki biraz daha dolaşsam uykum gelir diye düşündü. Pufik bu sefer biraz daha ileriye, ormanın ortasındaki devasa ağaca doğru uçtu. Bu ağaç her mevsim yapraklarıyla rengarenk olurdu. Yazın parlak yeşil, sonbaharda altın sarısı, kışın beyaz bir örtüyle kaplanırdı. Şu anda yapraklar sarı ve turuncu tonlardaydı. Rüzgar estiğinde hışır hışır ses çıkararak yere dökülüyordu. Ağaç yapraklarını tıpkı bir yatak gibi yere sermişti. Pufik bu yumuşacık yaprakların üstüne kondu ve bir süreliğine orada kalmaya karar verdi. Yaprakların arasında bir orman faresinin yavaşça yuvasına girdiğini gördü.
Küçük fare minik elleriyle yumuşak bir yatak hazırlayıp kıvrılarak uykuya dalmıştı. Pufik farenin bu tatlı haline gülümseyerek "Ne kadar güzel bir yatak yapmış kendine" diye düşündü. Ancak uykusu hala gelmemişti. Sonra Pufik dikkatini göletteki balıklara çevirdi. Gölet ay ışığıyla parıldıyordu ve balıklar yavaşça yüzüyorlardı. Balıkların sakin hareketleri, suyun hafif dalgalanmaları Pufik'i biraz daha rahatlattı. Balıklar hiç acele etmeden yavaş yavaş hareket ediyorlardı. Adeta dans eder gibi yüzüyorlardı. Bu sahne Pufik'in içini huzurla doldurdu. "Belki bu sakinlik bana da uyku getirir" diye düşündü. Ama Pufik hala uykuya dalamıyordu. Gökyüzünde yıldızlar parlarken Pufik biraz daha yürümeye karar verdi. Bu kez rotası ormanın en derin kısmına doğruydu. Orada bir zamanlar büyük bir fırtına sırasında devrilen devasa bir ağaç gövdesi yatıyordu. Bu ağaç zamanla diğer hayvanlar için bir oyun alanı olmuştu. Şimdi ise ormanın sakinlerinden birçok küçük yaratık bu dev gövdenin içine yuvalarını yapmıştı. Pufik gövdenin üstüne kondu ve içerideki böceklerin incecik seslerini dinlemeye başladı. Hepsi sanki bir orman melodisi oluşturuyordu. Bu melodiler Pufik'in tüylerini okşuyordu ama yine de uykusu bir türlü gelmiyordu. Tam o sırada ormanın uzak köşelerinden bir melodi duyuldu. Bu ormanın sakinleri arasında uyku şarkısı olarak bilinen bir melodiydi. Melodi yavaşça rüzgarla birlikte ormanın her köşesine yayılıyordu. Bunu duyan her canlı gözlerini yavaşça kapatır, derin bir uykuya dalardı. Melodi öylesine yumuşak ve tatlıydı ki Pufik'in kanatları bile yavaşça gevşemeye başladı. Artık uykunun zamanı gelmişti. Pufik gökyüzüne son bir kez daha baktı. Yıldızlar sanki ona iyi geceler der gibi parlıyordu.
Kanatlarını hafifçe açtı ve yuvasına doğru uçtu. Yuvaya vardığında tüylerini kabartıp yumuşacık yapraklardan kendine bir yatak yaptı. Gözlerini kapatırken ormanın tatlı sessizliği ve uyku şarkısının yankıları onu yavaşça derin bir uykuya sürükledi. Orman bir kez daha huzur içinde uykuya dalmıştı. Gecenin serin esintisi ağaçların yapraklarını hafifçe sallıyor. Bu da ormanın ritmik nefes alışı gibi bir ses çıkarıyordu. Her şey yeni bir gün için hazırlandı. Ama şimdi orman halkı rüyalar diyarına doğru tatlı bir yolculuğa çıkmıştı. Ve böylece Pufik ve tüm orman sakinleri tatlı uykularında huzur buldu.